Yapılan araştırmalar emniyet kemeri takmanın trafik kazalarındaki ölüm riski oranını sürücüler ve ön koltuk yolcuları için %50, arka koltuk yolcuları için ise %75 oranında azalttığını ortaya koyuyor. OPET olarak trafik güvenliği konusunda farkındalık yaratabilmek adına insan hayatından sadece 5 saniye alan emniyet kemeri takmanın önemini tüketiciye aktarabilecek özel bir iletişim gerçekleştirmeye karar verdik. Türkiye'de her ay 30 milyon kişi YouTube'da video seyrediyor ve bu videoların önünde yer alan pre-roll reklamlarına maruz kalıyordu. İzleyiciler bu videoları 5 saniye sonrasında çıkan reklamı atla butonu ile geçme eğilimindeydi. Bu noktada biz de insanlara 5 saniye içerisinde yaşam kemerini bağlamanın reklamı atlamaktan daha kolay olduğu mesajımızı veren, 5 saniye sonunda reklamı atla butonuna kemerin bağlandığı ve butonun altında yaşam kemerini bağlamayı atlama mesajını verdiğimiz bir video hazırladık. Bu reklamı hedefli olarak seyahat tutkunlarına, ailece tatile çıkanlara, araçlar ve ulaşımla ilgilenenlere, açık havada zaman geçirenlere ve spor tutkunlarına izleyecekleri video öncesinde gösterdik. Hazırlanan video hedefli olarak 2 milyon kişiye erişirken izleyicilerin %95'i mesajımıza maruz kaldı. Her şeyden önemlisi 5 saniyenin hayatımızda ne kadar önemli olduğunu, izleyici algısının açık olduğu bir anda onlarla buluşturma fırsatı elde etmiş olduk.